Hala gitmek istiyor musun buralardan?
Sen de istiyorsan.
İstemiyorum. Seni ailenden, sevdiklerinden, doğup büyüdüğün topraklardan koparmak istemiyorum Mustafa. Sana bunu yapamam.
Babam konağa yerleşmemizi istiyor.
Sen ne istiyorsun?
Burada doğdum. Burada büyüdüm. Bütün anılarım, hatıralarım.
Sevdiklerin. Hepsi burada.
Ama Gonca da burada. Ve bizi rahatsız etmek için elinden geleni yapacaktır.
Belki o da baban gibi birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi anlar. Ve bizimle uğraşmaktan vazgeçer.
Keşke. Ama bizimle uğraşmaktan asla vazgeçmeyecek. Hadi diyelim vazgeçti. Ailesi peşimizi bırakmayacak. Bizi rahatsız etmek için ellerinden geleni yapacaklar.
Yapsınlar. Aşkım için savaşmayı bir korkak gibi kaçmaya tercih ederim. Ben bebeğin babası gibi bu topraklarda doğsun istiyorum. Onun büyüdüğü yerde büyüsün istiyorum. Onun yaşadığı yerlerde yaşasın. Onun istediği gibi kalabalık bir ailesi olsun istiyorum. Eğer istiyorsan konağa gidelim aşkım. Yeter ki sevdiğim adam elimi hiç bırakmasın.